HÜDA PAR ve kız çocuklarının yüzüne kezzap atmak. Zeki Sarıhan. Cumhur İttifakı'nı destekleme kararı alan Batman merkezli siyasi bir partinin geçmişte yaptığı işlerden birini anlatacağım. bin dokuz yüz doksan beş yılında Doğu ve Güneydoğu illerinin onunda olağanüstü hal uygulaması vardı. Bu bölgede sosyal hayat gibi eğitim de felç olmuş durumdaydı. Öğretmen Dünyası dergisi olarak bu konuyla ilgilenmeli, bölgede inceleme yaparak öğrenmeli ve okuyuculara da sağlıklı bilgiler vermeliydik. Yazı kurulu üyelerinden daha önce Diyarbakır'da çalışmış arkadaşımızla birlikte bölgeye gitmeden önce, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bu on il ile ilgili eğitim istatistiklerini aldık. Bölgede serbestçe araştırma yapmak için olağanüstü hal valiliğinden telefonla izin istedik. Diyarbakır'a geldiğimizde bu konunun görüşüleceği yanıtını alınca, on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan beşte Diyarbakır'a ulaştık. Olağanüstü hal bölge valisi Ünal Erkan il dışına gitmiş, akşama dönecekmiş. Onu beklersek bir gün kaybedeceğimizden Diyarbakır valisi Doğan Hatipoğlu'na başvurduk. Bizimle bir saat görüştü ve isteğimizi memnuniyetle kabul etti, ayrıntıları saptamamız için bizi Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderdi. Müdürlükte dolaşmak istediğimiz kurumların adını saptadık. Biri kentte, ikisi köyde üç ilkokul, bir yatılı bölge ilköğretim okulu, lise, bir rehberlik bürosu, Dicle Eğitim Fakültesi. Eğitimsen şubesinden arkadaşlar da bizimle ilgilendiler, bir arkadaşın otomobili ile listedeki yerlerin hepsine gittik. Kurumların yöneticileriyle görüştük, sınıflara girip öğrencilerle sohbet ettik, hatta bazılarında küçük anketler yaptık. Çok şey öğrendik. Dönüşümüzde izlenimlerimizi, derginin Haziran bin dokuz yüz doksan beş tarihli sayısında, Olağanüstü Hal Bölgesinde Olağandışı Eğitim başlıklı bir dosya halinde yayımladık. Konu hakkında yazılar, derginin Temmuz sayısında da sürdü. Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı, Tansu Çiller Başbakandı. Ülkede iki eğilim mücadele halindeydi. Birisi devletin Doğu ve Güneydoğu'da korucu komando siyaseti, diğeri demokratikleşme mücadelesi. Fakat il, ilçe ve eğitim yöneticileri, bugünkülerle karşılaştırılamayacak kadar farklıydı. Kezzap olayına Batman'da tanık olduk. Diyarbakır'daki araştırmalarımızı bitirince bölgede bir il merkezine daha gitmek istedik. Bir arkadaş bizi arabasıyla Batman'a götürdü. Yolumuzun kesileceği gibi bir ihtimalden söz etmiş olsalar da bu riski göze aldık. Kimse yolumuza çıkmadı. Burada da önce valiliğe gidip izin almak gerekiyordu. Eski durum yani durum.
Aşağıdaki kısım, Öğretmen Dünyası'nın ilgili dosya yazısında yer aldı. Batman Valiliği Bekleme Odası'nda. Günlerden yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan beş. Batman Valiliği Özel Kalem Odası. Kot pantolonlu, tabancalı bir görevli, özel kalem müdürünün yerine bakıyor. Valiyi bekliyoruz. Yandaki sehpanın üzerinde bir pazarlamacının getirdiği lüks baskılı ciltli kitaplar. Osmanlı Tarihi, Rıza Nur'un Türk Tarihi, İslam Tarihi. Batman'in iki yerel gazetesinin son sayıları. Biri tamamen şeriat içerikli. Televizyonda T G R T kanalı açık. Sarıklı insanların namaz kıldıkları, tekbir getirdikleri bir film oynuyor. İçeriye fese benzer başlığıyla Hoca Efendi girdi. Birçoğu onu tanıyor ki ayağa kalktılar. Da herkesin elini sıktı. Hal hatır soruldu. Hoca Efendi T G R T'deki filmi bir parça izleyip görevlilerden birine seslendi. Baksana valilik makamında devletin fikriyatına aykırı yayın yapılıyor. Estağfurullah efendim. Latife yaptım canım. Hani eski durumdan bahsetmiş oldum. Bu görüntüler ve sözler, Hoca Efendi'nin de ifade ettiği gibi laik çağdaş devletin burada, şimdilik, tarihe karıştığını gösteriyor. Vali Salih Şarman'dı. Daha sonra birçok yolsuzluklara karıştığı saptanacak ve yüz yirmi sekiz milyar lira mal varlığı bulunduğu anlaşılacaktı. Biz içeri giremedik ama valilikten, dilekçemizde istediğimiz izin geldi. Batman'da da gittiğimiz okullardan birinin müdürü bizimle görüşmeye cesaret edemedi. Petrol Ofisi İlköğretim Okulu'nda ise dersine girdiğimiz ilkokul üçüncü sınıfta başörtülü öğrencilerle karşılaşarak hayret ettik. Türkiye'de bir türban tartışması vardı ama ilkokul öğrencilerinin de türbana bürünmesi gerektiğini söyleyene rastlanmamıştı. Okulun müdürü, T Ö S zamanından kalma deneyimli olgun bir meslektaştı. Sınıftaki bu durumun nedenini sorduk. Dedi ki, geçen yıl ilkokul birinci sınıf öğrencisinin yüzüne sokakta kezzap attılar. Başörtüsüyle okula kabul etmezsek okula gelemeyecekler. Onları eğitme pahasına başörtüsüne göz yumuyoruz. Kezzapçıların Hizbullahçılar olduğunu da söylediler. Batman Petrol Ofisi İlköğretim Okulu'nda yüzlerine kezzap atılacağı korkusuyla türbana bürünen öğrenciler, yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan beş.
Aradan yirmi sekiz yıl geçti. Hizbullahçılar cinayetler işlediler. İşkenceleriyle tanındılar. Allah'ın Partisi anlamına gelen Hizbullah adını bu kez Farsça'da aynı anlama gelen Hüdapar'a çevirerek siyasi hayatlarına devam ediyorlar. Gerilik, bilgisizlik, fanatizm, gaddarlık, Adıyaman ve Urfa'yı vuran sel gibi kentleri çamura gömüyor. Buna karşılık, ilgili dosyada da yazdığımız gibi, gezdiğimiz okullarda bir laboratuvara rastlamadık. Laboratuvar ya yoktu ya da araçların eksikliği ve bakımsızlığı nedeniyle kullanılmıyordu. Okulun birinde öğrenciler bu yıl yalnız bir kere laboratuvarda ders yaptıklarını söylediler. Mikroskopta soğan zarının hücrelerini gören öğrenci henüz yoktu. Olağanüstü hal bölgesinde ortaokula gidebilenlerin yalnızca dörtte biri, yüzde yirmi beş nokta üç kızdı. yirmi Mart iki bin yirmi üç. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi, e-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazıların fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal, siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın madde yirmi beş, düşünce ve kanaat hürriyeti, madde yirmi altı, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet, baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.